Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys'a devam ediyoruz. Stumble Guys'a bayağı bir karakter geldi. Ben de oynuyor oynuyor yeni karakterler çıkarttım. Bunu aslında bedavaya verdiler, efsanevi. Bunu çıkarttım destansılardan Deep Deaver. Aslan zaten biliyorsunuz. Panda. Bunu kim çıkarttı bilmiyorum. Ablam oynamış çıkartmış herhalde. Ben bunu almadım çünkü. Yeni şu çıktı. Renk yeşil olsun bir nasıl bakalım adamımızda nasıl gözükecek. Ay iğrenç iğrenç bu kalsın. Ya da şu nasıl gözüküyor? Tam bu güzelmiş. Yeni gelen karakterleri göstereceğim be. Yeni bu geldi. Nerede? Heh, cıbıldak adam. Burayı adamlar edit koymuş böyle, adamın özel bölgesinin olduğu yeri göstermiyorlar. Cıbıldak adam ve dumanlı adam. Hepsi özel. Puh, Allah belanı versin. Bir tane bile çıkartamadık. Mağazada ücretsiz bir şey var mı? Reklamsız. Hiçbir şey yok. 40 elmas, 80, 84 elmasım vardı da bir şeyler aldım. Ben bu karakterle oynamayacağım ki. Bir kerelik bununla oynayayım. Herkes beni beleşçi zannedecek. Ah, like atıp abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki FNAF 4 videomu da izlemeyi unutmayın. Ben sizin için bu arada Night 2'ye geçtim. Çok zor geçtim. Hem Chica'dan jumpscare yedim hem de Bonnie'den. Nightmare bölüm. Benim en pro olduğum bölüm. Benim burada kimse yenemez. Yavuz Hüma koyacaktım da Ü'yü koyamamışım. Böyle kaldı isim. Hoppa. Allah! En iyi oynadığım yerde öldüm. Çok kötü oldu bu. Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Baba. Şuraya yumruk gelse de adamlara yumruk atsam. Herkes geçti zaten, bir ben kaldım ya. Lan. Aa, hayır. Abi sen şaka mısın? Hi. Hello. Aha geçtim sonunda. Tut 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 tut. Şuradan geç. Geç baba geç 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 geç. Hoppa.
Beni aşağı mı atmaya çalışıyorsun kardeş? Söyle açık açık konuş. Yani sevmiyorsan sevmeyebilirsin. Ben de seni sevmiyorum. Lan sakın. Sakın biri geçmesin. Sakın. Sakın. Puh, elendik lan. Ayrıl dedim lan. 20 tane yıldız kazandık. Neyse ki PES'ten bir şey açıldı. Abi açılmadı mı bu? Ben bir şey almayacağım ya. Ücretsiz diyorsun da ben bir reklam çevirip geliyorum. Sonunda bitti ya. Bıktık ya. Bismillahirrahmanirrahim. Abi 150 tane mücevher. He, 5 tane mücevher olsun sarkız. Ücretsiz şeyler gitti. 35 olsun şu destansı görünüm. 350 tane olsaydı 10 tane çevirecektim. Nadir görünüme kaç istiyor? Bir tane aslan gördüm çünkü. Nadir görünüme 90 istiyor. 90 ne istiyor? Elmas mı? Yuh! Tövbe tövbe, bana küfür ettireceğiniz. Sen bana uğursuzluk getiriyorsun kardeşim. Bana uğur getiren bu karakter. Bunu da ben seçmediğim için bir kere daha hadi lan bununla oynayayım. Antalya'ya selamlar. Arkadaşlar bazılarınız diyebilir şey diye, deprem olmuş sen hala video atıyorsun diye. Ama ben burada depremdeki arkadaşlarımız için, yani depremdeki anlarını unutmaları için böyle komik komik videolar çekmeye çalışıyorum. Bak bak. Amerika bizi sevmediği için bu oyunu verdi. Bu oyun Amerika yapımı ya. Önceden ben burada Amerika bayrağı gelmişti dükkana. Bu oyunda Amerika yapımı olduğu için. Almadım diye abi Amerika haritasında bütün o topları benim üstüme yağdırdılar. Abi hala aynı şey oluyor. Ay Türkiye'yiz biz lan. Sizden mi korkacağız? Lan geçen adamın içine gir. Allah 2 kişi kazanmış bile. 9 kişi. Aa, onların arasında ben varım lan. 14 oldu. Sakın 15 olma. Ya yine mi kaybettim ya? Böyle iş olmaz abi. Hiçbir şey bana şey vermiyor. Uğur vermiyor. Abi siz de bana uğur vermiyorsunuz.
Şu dinozorla maça gireceğim. Bana uğur getiren bu karakter. Oh şöyle arkanı. Koş koş oğlum, yetişemedik yetişemedik. Partiye yetişemedik. Koş koş. Hadi lan. Heh, yükleniyor. Sırada hangi oyun var? Bak Allah aşkına şu uzay bölümü gelmesin. Ben hiç oynayamıyorum. Ah tamam. Benim burada bir taktiğim var. Adamlar öne gidiyorum. Ben burada oh arkada çay içiyorum. Onlar hangisinde düşerse. Bekleyin burada. Hangisi doğruysa. Artık geberin gidin. Abi burada doğru değil ki zaten. Hepsi burada. Biriniz çapraz atlasın, biriniz düz atlasın. <laughs> Adamlar da beni dinliyor ya. Bence çaprazdır. Allah! Yandan düştük. Ya abi ben size yol gösterdim ya. <laughs> En önemli yerde ben size yol gösteriyorum. Ama siz hayvanlık yapıp beni beklemiyorsunuz. Adamlar da hayvan değil de orasını boş ver. Atlasana kardeşim. Bak vallahi yumruğumu yapıştırırım. Hani oyunda yumruk atma var ya. İkinci oldum. Woohoo! Yine de hile yaptık ama olsun. Herkes hile yapıyor oyunda. Adamlar nereye göster... <coughs> Ablacım nereye gidiyorsun sen ya? Cıbıldak adam gelmiş mi? Abi. Cıbıldak adam diye biri yok burada. Benim bu arada dinozorumun ismi Lex. Yok lan Lex. Böyle isim olur. Bence Memati olsun. Memati güzel isim. Memati orada bekliyor. Memati yenildim Memati. Yok lan kazandım Memati. Bak lazerler gelirse yine ben kaybetmem. Ya da arabalı şey var ya, arabadan arabaya atlıyorum. Futbolda da yenilmem. Çok iyi kaleciyimdir. Bak Allah aşkına doğru düzgün bir şey çıkart. Puh, Allah belanı. Arkadaşlar önden yürümeyelim. Benim gibi yürürseniz ölürsünüz çünkü. Abi ben her zaman beni mi buluyorsunuz iyi? Brr, brr, brr. Çekil delik.
Tam yine birinci ben olacağım gibi gözüküyor. Evet. Oğlum siz hala baş birin Selena koymuş bir ismini. Abi yürü ya. Burada bir tek ben önde koşuyorum baksanıza. Tamam 3. 4. 5. 5 kişi geldi. 3 kişi daha gelirse maç bitiyor. Sonlara gelen kardeşlerimizi izleyelim. Oho amca daha birincisine kalmış. Hadi la koş la. Hadi koş la. Tamam son bir kişi kalmış. O nerede? Tamam şu öndeki adam kazanır. Boksör var ya. Yok ya sen kazanamazsın. Stumble Guy 7237 kazanır. Ben hala önde koşuyor muyum? Herkes niye beklerken ben koşuyorum? Ben orasını anlamadım. Kardeşim bak doğru düzgün bir tane çizin. Tamam. Bot 5'te ben çok iyiyim. Beni buradan yenemezsiniz. Kırmızılardan kaçın arkadaşlar. Bunlar kırmızı olunca kaçmanız lazım. Allah belanı. Kırmızı olmayın sakın. Sakın kırmızı olmayın. Tamam mı? Sakın kırmızı olmayın. Kırmızı olup gelmeyin yanıma. Allah kırmızı bana çarptı. Abi oyunda donuyor. Ben de yenilmek zorunda kalıyorum. Yenildim. Puh. Çık ya Allah aşkına çık. Bari bir tane kupa yolu yok mu ya burada? Kupa yolu olsaydı iyiydi. Bir tane galibiyetim var. Bitiriş hangi karakterle yapsak ki? Bununla mı? Yoksa bununla mı? Yoksa bununla mı?
Peki bununla mı? Acaba bununla mı olsun ki? Bence bununla olsun. Yoksa bununla mı olsun? Bu da güzel gözüküyor. Acaba bu mu olsa? Bu da yaşlıya benziyor ama. Yoksa bu tavşanla mı bitirsek? Yoksa bu gitaristle mi? Yoksa panda dondurmasıyla mı? Yoksa Galatasaraylı aslanla mı? Yoksa T-Rex'le mi? Yeraltı sularının sahibiyle mi? Yoksa bu çingeneyle mi? Yok, bu çingeneyle olmaz da. Bence bekleyin beni. Tamam, Galatasaraylı aslanla bitirelim. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. FNAF videosunda Neymar mıydı lan o? Aman boşver. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.